Sizin yetiştirdiğiniz öğrencilerin nasıl heyecanla milli teknoloji hamlesine katkı vermeye çalıştıklarını burada bizzat görmeniz bizim açımızdan da değerli.
Türkiye'yi çok seviyordu. Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini çok önemsiyordu merhum Aliyev. Bugün de onu anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Gerçekten Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin bugün geldiği seviye fevkalade önemli. Her alanda, sosyal, ekonomik, ticari, askeri alanda çok ciddi bir işbirliği var. Ama bu işbirliğinin temelinde merhum Haydar Aliyev'in çok önemli katkısı var. Gambiya Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi bir kardeş üniversite sıfatı kazandı.